Bak Abdülkadir Geylani size ne buyuruyor? Ey cemaat, Kur'an-ı Kerim'den içindekiler hakkında tartışarak değil, Kur'an-ı Kerim'in içindeki kanunları tartışmayın diyor ya. Sen neyi tartışıyorsun? Kur'an-ı Kerim tartışılacak bir kitap. Apaçık bir Kur'an diyor Allah Teala. Sen çıkmışsın diyorsun yok. Allah gökte mi, yerde mi, şurada mı, burada mı? Milleti kafasını allak bullak ediyorsunuz. Allah'ı anlatın, Allah'ı. Allah'ın nerede olduğunu değil. Millet Allah'a namaz kılmayı terk etmiş. Millet orucu terk etmiş, zekatı terk etmiş. Millet din nedir, iman nedir bilmiyor. Sen gelmişsin diyorsun Allah-u Teala mekanı var, onun mekanı yok. Siz şovmen misiniz piyasaya çıkıyorsunuz? Birkaç like yemek için mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar artık? Bak diyor ki Kur'an-ı Kerim, Kerim'den içindekiler hakkında tartışarak değil, amel ederek faydalanın diyor. Sabah namazını kaçırıp akşam çıkıp piyasada fenomenlik yapan hocaları da biliyoruz. Mesela Allah için amel ediyor musun? Ya cemaat, Allah'ı anlatmamız lazım.